Evet arkadaşlar, kümese geldik. Kendi civcivlerimizi getirdik, büyüttüğümüz. Ana kucağından aldık, getirdik. Bunu da bantlamışsın da. Bayağı da bant vurmuş. Hı. Birinciyi açtım. Şu kutumuzu şöyle koyayım. Şuradan bu kutuyu açsam. Hadi bakayım, hadi bakayım. Bunu niye üç tane bant attım ben de anlamadım. Sanki Trabzon'a göndereceğim. Açtık, kaldı bir tane. Hı. Bunu da açtık. Hı. Civcivlerimizi buraya bir bir salacağız. Eyvallah. Abo. Şöyle yapayım. Bunu da buraya koyalım. Bir destek durmuyor. Hı. Evet. Şöyle bismillah diyeyim bırakayım. Şu bir bismillah. Hı. Bu da sarı kız. Gelin bakalım siz de buraya. Gel deli olan gel. Hı. Bunları bıraktık. Gelelim bu kutumuza. Bunları da bırakalım. Hadi bakalım hadi. Ondan sonra buralısınız. Bu kutumuzu da ayırdık. Bak koca olan gitti. Ayakları uyuşmuş herhalde. Daha kalkmıyor. Birazcık da yabancılık çekiyorlar.
Bu arada bakalım tavuklarımız ne alemde, yumurtalar kaç tane. Şuradan folluğumuzu da alalım arkadaşlar. Yarın şehir dışına çıkacağım için bugünden video çekiyoruz. Şöyle Bismillah diyelim. İki tane alalım. Başka. İki de böyle. Hı. Bunu da buraya koyduk. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on. on tane yumurta. Kız sen daha yatıyor mu? O da yatıyor. Bu çılgın da yatıyor. Şimdi diğer gürkümüzün oraya bakacağız. Şöyle bir sıkıntı var. Bizim tavuklar
Ya var.
şöyle bakalım. He, şimdi geldik sıkıntıya. Şunu şuraya koyayım. Bu tavuğumuz ürkek. Buradan da alalım. Şöyle iki. Başka var mı burada? Oo, bir tane de kırmışlar. Elimi ısırdı.
Hı?
Elimi ısırıyor. Yumurtanın birini niye kırdınız kız? Ha, bunu işaretlemişim. Bu yumurta işaretli olduğu için onu almayacağım. Bir tane kırık yumurtamız var. Böyle gördüğünüz gibi bunu atalım.
Burada var benim oğlum. Buna mı koparıp zaten?
Aa, bu da bu da şey olmuş.
Hı?
Evet arkadaşlar, bu iki yumurta işaretli olan. Bu iki yumurtamızı tavuğumuzun altındaydı. Bu tavuk bizi bitirdi ya. Vallahi bu bizi bitirdi. Kızım sen nasıl bir şeysin öyle ya?
Ya ölmüş mü oğlum, ne olmuş?
Tavuk ölmüş ya.
Yumurtalar da şey yaptık. Yumurtalarımızı da bakalım. Burada aşağıda bir tane daha yumurtamız var. Bunu da aldık. Akşam akşam da yumurta toplamak hiç iyi değil. Sıkıntı şu. Bakalım bu kız altından yumurta aldıracak mı? Evet. Tam çingene ya. Şuna bak hele, altına depolamış yumurtaları. Kaç kız? Tamam, bu senin. Dur bakayım. Tamam, elime vuruyor. Al tamam al. Al bu da seninmiş ha. Ay. Lan oğlum. Korkuyor işte, yapma. Bakayım. Evet, bunda da işaretimiz yok. Ne yapıyorsunuz? Bakayım bir daha. Oğlum işaretli olmayanları mecbur alacağım. Bunda işaret var. Bunda da var. Bak da elime geliyor. Yok. Al, altına koydum. Şimdi şu aldığım yumurtalara bir bakmam lazım. Evet. Boş. Bunlar yeni yumurtalar. Şu an yumurtamız bu kadar. Başka yok mu? Sağa sola yumurtlayan yok mu? Bak bu buraya kendini gömmeye çalışıyor.
Ne oluyor? Bir tane yerimiz kaldı. Eğer ki orada da yumurtamız varsa. O da her zamanki gibi burası, vallahi iki tane var. Ben o tavuğa bir çözüm yolu bulamadım. O üç tane varmış. Şimdi gene bir saat onları almaya uğraşacağız. Baksana birini de ta köşeye yapmış bilerek almasın diye. Bunu yaklaştırdık ama yine elimiz yetişmiyor. Gel bakayım. Şuraya koyalım. Kaldı iki. Hadi şunu da çekerek alırız. En köşedekini nasıl alacağız? Onu bilmiyorum. Hadi. Ha gayret. Ha gayret, az daha. Az daha. Bildiğin askıda gibiyim arkadaşlar. Askıda kalmış gibiyim ya. Hop. İkinciyi de aldık. Ya nasıl bir hayvansa. Şuna bak ya. O köşedeki beni zorlayacak işte. En köşede. Aha gelmiyor. Ya kırılacak ya da gelecek. O muhtemelen. Aha. Çıktı, geri düştü. Şuradan köşeden alabilir miyim? Ve köşede de yer yok. Allah arkadaşlar. Şimdi ona ufak bir çıta alayım şuradan. Benim çıtalarım nerede ufaklar? Şu kutuyla gitsem acaba olur herhalde.
Şuradan. Ama kutuda geçmiyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? O videoda kal bence. O da orada kalsın arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Videomuzu beğenip abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Rahatça büyükçe yer size. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdiden hepinizin bayramı kutlu olsun. Allah'a emanet olun.